Zeytin mi o?
Turşu sıralıyoruz bugün.
Erik, erik. Ay turşu sıralı erik turşusu bayılırım.
Erik turşusu. Bayılırım.
Dört.
Dört iyidir, evet.
Şimdi kornişon falan gelir. O ne ya?
Karpuz turşusu.
Karpuz.
Ben tatlıyı
Denemedim hiç ama tatlı ve turşu hayır diyorum ve sekiz diyorum ben.
daha kötüsü geliyor. Ha, bir bir. Direkt bir. En sevdiğim zaten.
Kornişon bir. Dur ya belki. Ya ben bunu bir kere yemiştim. Lezzetli ama senlik mi bilmiyorum. O yüzden buna altı diyelim mi?
Olur, altı iyidir.
Benim benim benim, benim hatırım için.
<gasps> Pembe. İçindeki ne?
Hiçbir fikrim yok. Bu ne turşusu ya?
Ejderha meyvesine benziyor.
Bilmiyorum, gerçekten bilmediğim için.
Ama çok güzel.
Görüntüsünden dolayı arkadaşlar ben iki mi? Dur, lahana var, şey var. <gasps> Çilek turşusu.
Çilek.
Hiç yemedim ama lütfen çileği turşunuza alet etmeyin. Yani bazı şeylerin turşusu çok lezzetli. Muz.
Muz.
dokuz diyorum. Hayır yapmayın bunu.
Benim şimdiden midem bulandı çok.
<gasps> Mesela lahana. Bana bunlarla gel.
Yani iki iki.
üç. O mandalina turşusu. Ya aslında lezzetli de olabilir ama bilmiyorum, bana şey gelmedi ya.
İki. Bir ben
Bamya turşusu bayılırım var ya arkadaşlar, bu tam olarak geldi de gördüğünüz gibi kafama.
ya ikiye biber turşusu gelmeliydi bence.
Ay biber turşusu gelmedi Rüya gerçekten.
Biber turşusunu ikiye koymalıydım.
Gerçekten benim sıralamam olabilir. Ben bamya turşusuna bayılırım.